Evet, Alacahöyük'te maalesef 4 yıldır burayı anlatıyoruz. 2018 yılında kesin kabulü yapılmasına rağmen
Çorum'da bulunan ve dünyanın en büyük medeniyetleri arasında yer alan Hititlerin 3250 yıl önce inşa ettiği baraj ve çevresinde 2018 yılında 10 milyon 700 bin lira harcanarak yapılan Arkeopark hiç faaliyete geçmeden çürümeye terk edildi.
elektrik panosunun tamamen içi boşaltıldı ve kaderine terk edilmiş.
Bugünkü kur üzerinden 77 milyon liradan fazla maliyeti olan Alacahöyük Hitit Gölpınar Barajı ve Arkeopark projesi Devlet Su İşleri tarafından ihale edildi ve 2018 yılında kesin kabulü yapıldı.
Havalandırmaları sökmek için uğraşmışlar. Burada da havalandırmasına kadar yapılmış, tertibatları tamamlanmış bir yerdeyiz.
Devlet Su İşleri'nin tüzüğünde böyle bir yeri işletme yetkisi olmadığı için faaliyete geçiremedi.
Çarçur ediliyor ve sahiple çıkmıyor. Bir tane bekçi dedik buraya, bir bekçi bile koyamadılar.
Bölge turizmini canlandırmak amacıyla yapılan projeye Alaca Belediyesi, Çorum Belediyesi, Çorum Valiliği ve Hitit Üniversitesi gibi devlet kurumları da sahip çıkmayınca talan edilmeye başlandı. Alacahöyük Hitit Gölpınar Barajı ve Arkeopark projesinin yapıldığı bölgeye giderek incelemelerde bulunan CHP Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız, tesisin harap, bitap halini gözler önüne serdi.
Hititler, daha doğrusu onlardan önce Hattiler ve Hititler döneminde Kral 4. Tutalya tarafından yapılan bir kuraklık sonucu yapılan barajın rekreasyon alanındayız. Burası 2002 yılında yapılan kazılar sonucunda baraj keşfediliyor ve dönemin yetkilileri buraya turistleri ağırlamak için, buradaki Hitit yemeklerini yapabilmek için, buradaki at arabasıyla yürüyüş yolları yaparak turistleri gezdirebilmek için çok güzel bir alanı, 277 dönüm alanı buradaki Alacahöyüklü vatandaşlarımızdan istimlak ettiler. Bunların daha hala bir kısım paraları dahi ödenmedi.
Burada Hitit eserlerinin sergileneceği sergi salonları, Hitit yemeklerinin yapılacağı lokantalar, atölyeler, sergi salonları ve kazı öğrencilerinin kalabileceği 10 tane toprak ev harabe bir durumda yıkılıyor.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'a seslenen CHP'li Tahtısız, bu tesislerin bir an önce turizme kazandırılması gerektiğini ifade etti.
Biz buradan Turizm Bakanlığı'na sesleniyoruz. Burası Devlet Su İşleri tarafından 2018 yılında 10 milyon 700 bin lirayı harcanarak yapılmış, teslim alınmış bir tesisteyiz. Burası 2018'de teslim alındığında her taraf çok güzeldi. Ama burası Alacahöyük Belediyesi 2014 yılında kapatıldığı için Alacahöyük bir köy. Burayı Alaca Belediyesi teslim almadı. Çorum Belediyesi teslim almadı. Çorum Valiliği teslim almadı. Hitit Üniversitesi burayı teslim almadı ve burası maalesef kaderine terk edildi ve günden güne çürüyor. O günkü 2018 yılında bitirildiğinde 10 milyon 700 bin lira harcanan bu baraj, Hitit Barajı maalesef kaderine terk edildi ve çürüyor. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Özellikle söz vermiş olduğunuz, her seçim öncesi söz vermiş olduğunuz Hititlerin başkenti Boğazkale, Hatuşa ve Alacahöyük ve buradan Ortaköy Şapinova tarafına turizm yolu yapacaktınız. O turizm yolunu da yapmadınız. Maalesef gelen turistlerimiz eğer arabası yoksa Boğazkale'ye dahi bir araç bulup gelemiyor. Burası Hititlerin başkenti. 7500 yıllık tarihi olan bir başkent. Sizlerden ricamız buraları turizme kazandıralım ve bir an önce buraları gerekli değeri verelim.